Resme bak lan. Avel, zalım, tipsiz. Film afişi gibi olduk yemin ediyorum. Güdük. Kardeşim şimdi ben lafı hiç uzatmayacağım. Sen bu arabaya ne istiyorsun?
İşte ne olsun abi? Biz park sensörü de ise, bir de sunroof olsa benim için bir sıkıntı yok.
Allah Allah, gerizekalıya bak ya.
Ya oğlum bak şimdi biz lafı hiç uzatmayalım diyoruz. Oralı olmuyoruz. Oralılar ticarette iyidir çünkü.
İyi de abi. İyi diyorsunuz, hoş diyorsunuz da. Benim araba satılık değil ki. Niye hala şansınızı deniyorsunuz?
Oğlum adın müptezele çıkmasın diye lan. İnsan bu arabayı niye satmaz ki? Şu arabanın tipine bak.
Faruk abi bak. Bu arabaya daha çekiç bile vurulmadı. Her parçası orijinal. Boya, pasta, cila hiçbir şey sürülmedi. Bu araba acayip bir şey abi. Satılır mı? Satmam.
Lan tuvalet telli. O arabanın ön kaputunun oradaki kola kapakları ne lan o zaman?
O bile bonus abi. Bedavası var. Bakkala götürünce bir bardak mı hediye ediyor?
Sendeki bu antika araba tutkusunu anlıyorum Efraim K. Lakin sen de fazla abartma.
Efraim?
K?
Efraim K beni andı galiba ya.
Efraim abi işi hallettik.
Ya gençler siz onu bir bırakın da Yunus diye bir usta var. Bilir misiniz bilmem, geçenlerde geldi. Evin altını üstüne getirdi. on bin liralık da masraf açtı. Ayar oldum, deli etti beni ya.
Hayırdır inşallah ya.
Bak Güdük kardeşim. Her insan bir sanat eseridir. Ve her sanat eseri yapımcısına zevk verir, eğlendirir. Ama bu ne lan? Şu tipe bak.
Bak şimdi birader. Biz şimdi gidiyoruz. Haftaya tekrar geleceğiz. Bence sen bunu bir düşün yani.
Ben bu arabayı satmıyorum Faruk abi.
Satma, satma. Garaja sok. Selami Şahin'den mi aldın? Arabayı kes.
Geri zekalı.
Satmıyorum lan!
Ben sende tutuklu kaldım. Kendi hayatımdan çaldım. Yedi cihan dolandım. Bana mısın demiyor.